Merhabalar arkadaşlar. 2023 TYT'de çıkmış bir istatistik sorusu var karşımızda. Bakınız böyle dolu dolu yazmış bir sürü şeyi ama inanın hakikaten bir miktar işgüzar hazırlanmış bir soru. Gerçekten çok da bir şey yok. Hani fazla bir emek yok, kazanım da yok. Şimdi bir veri grubundaki sayılar küçükten büyüğe doğru sıralandığında gruptaki terim sayısı tek ise ortadaki sayıya, çift ise ortadaki iki sayının aritmetik ortalamasına o veri grubunun ortancası denir demiş. Bir tanım yapmış. Veriler arasında en çok tekrarlanan değere tepe değeri, mod denir demiş. Başka bir tanım daha yapmış. Bir bölgede bir hafta boyunca ölçülen ortalama sıcaklık değerlerini de aşağıda bakın pazartesiden pazara kadar tek tek vermiş işte. 16, 18, 16, 20, 20, 19, bir daha 20 var. Ölçülen bu ortalama sıcaklık değerlerinden oluşan veri grubunun modu bulunuyor demiş ve sıcaklık değeri veri grubunun moduna eşit olan günler veri grubundan çıkarılıyor. Kalan günlerin veri grubunun medyanı nedir diye sormuş. Arkadaşlar bakınız yazalım isterseniz 16, 18, 16, 20, 20, 19 ve bir daha 20, işte 7 tane değer var. Modu en çok tekrar eden değeriydi zaten. Dolayısıyla modu 20'ymiş şu an bu veri grubunun. Bunları çıkarmamı istiyor bakınız. Buluyor ve veri grubuna moduna eşit olan günleri veri grubundan çıkar diyor. İptal et diyor. Tamam, şimdi bunları iptal ettim. Geriye kimler kaldı? Küçükten büyüğe yazalım bakın. 16, 16, 18, 19. Buna göre kalan günlerin sıcaklık değerlerini oluşturduğu veri grubunun medyanı demiş. Yani bu 4 sayının tam ortasında kalan sayıyı soruyor. Ortada sayı kalmayınca ortadaki iki sayının aritmetik ortalaması alınır arkadaşlar. 16 artı 18 bölü 2'den 17. İşte bu kadar. Doğru cevabımız da Bursa.